Ne dedim demin kız? RUKEN'le Şimdi Anladığımda yeni bir bölüme hoş geldin. Bugünkü konumuz para kazanmak, bereket bolluğunu yaratmak, güvenceni yaratmak, sevdiğin işte bereket bolluğunu yaratman vesaire. Tüm bu senaryolarda senin için geçerli bu bölüm. Eğer bir yerde çalışıyorsun, kariyerinde ilerlemek istiyorsun, sevdiğin işi yapmak istiyorsun, kendi işini yapmak istiyorsun, kendi işini kurup bundan para kazanmak istiyorsun, kendi işini zaten yapıyorsun, bunu büyütmek istiyorsun, bereket bolluğunu yaratmak istiyorsun, belki kendi işini yapıyorsun ama istediğin sonuçları almaya başlamadın, ilerlediğini görmeye başlamadın vesaire. Tüm bu yani yaşamın neresinde olursan ol, bu bölüm senin için geçerli. Belki kendi işini kurdun veya kariyerinde iyi bir para kazanıyorsun fakat belli bir tavana vurdun. Hep aynı parayı görüyorsun banka hesabında. Belki daha büyük para girmeye başlıyor fakat nereye gittiğini anlamıyorsun o paranın. Hep aynı yerde görüyorsun kendini ve bir türlü o daha yukarı çıkmıyorsun geleceğini yaratmakta. Bu bölüm senin için. Para kazanmak senin için güvenli olmadığı için para kazanmıyorsun derken neden bahsettiğimi anlatacağım. İlk önce çok kısaca şunu söylemek istiyorum. Üyeliğin içinde zaten biz bunları çalışıyoruz. Kendini gerçekleştir üyelik. Sen evet o yapmak istediğin şeyle ilgili adım atmıyorsun, ilerlemiyorsun, erteliyorsun. Fakat evet orada başarısız olmaktan korkan, düşmekten korkan, işte kendini rezil etmekten korkan falan bir parçan vardır. Bu doğru. Fakat aslında burayı en çok yöneten şey asıl senin başarıdan korkan tarafın. Buradan bahsedeceğim bugün. Şimdi senin ne kadar para kazandığını, ne kadar başarı yarattığını vesaire etkileyen iki tane en önemli şey var. Bunlardan ikisi de ikisinden biri strateji değil veya hangi işi yaptığın, işte doğru kararları alıp almadığın değil. Bunlar hepsi birer asıl sonuç olmaya başlıyor bu iki şeyden bahsettiğimde. Birincisi sinir sistemin, ikincisi de bilinçaltın. Sinir sistemini iyileştirmeye başladıkça bilinçaltını da dönüştürme şansın oluyor. Biz bunun ikisiyle zaten kendini gerçekleştir üyelikte çalışıyoruz ve bunları benim çalışma yöntemim Türkiye'de gördüğün yöntemlerden çok daha farklı. Şefkatli, güven dolu bir ortamda asıl farkı yaratacak şeyleri çalışıyoruz. Benim hayatımda son dört senedir yaşamımda çok büyük bir kontrast yarattım. Bu kontrastı yaratmamın nedeni seninle üyeliğin içinde paylaştığım şeyler. Şimdi bugün paylaşacağım şey seninle belki biraz bildiğin bir şey, belki sana bir konfirmasyon olacak, belki de ilk defa düşünmeye başlayacaksın bunları. Yolun neresinde olduğun, kaç yaşında olduğun, hangi cinsiyette olduğun fark etmiyor. Sinir sistemi ve bilinçaltı. Sen para kazandığında iki tane şey gerekecek. İki tane deneyimi yaşayacaksın. Kim olursan ol, ne iş yaparsan yap, bir yerde çalışıyor ol veya kendi işini yapıyor ol. Birincisi daha çok görüleceksin, görülmek.
Bu nasıl hissettiriyor sana kendini vücudunda? İkincisi de sorumluluk. Daha çok sorumluluğun olacak. Paranla ilgili, belki çalıştırdığın kişilerle ilgili, işinle ilgili, müşterilerinle ilgili sorumluluğun artacak. Bankalarla ilgili vesaire. Bu iki tane şey, görülmek ve sorumluluk. Bunlarla ilgili deneyimin nasıldı? Biz bunları çalışıyoruz üyeliğin içinde. Kendini Gerçekleştir üyelik de aşağıda linkini bırakıyorum. Kendini Gerçekleştir üyelik tüm detayları görebilirsin. Kapılar açık. Seni mutlaka bekliyorum. Burada bugün bahsedeceğim şeyleri çalışıyoruz orada. Yani asıl, asıl, asıl farkı yaratan şeyler. Senin aldığın sonuçları, işinde aldığın, para kazanmakta aldığın, finans, finansal hayatında aldığın sonuçları etkileyen şey senin bilinçaltın ve sinir sistemin. yüzde doksan beşi, hatta biraz daha fazla olduğunu da söylüyorlar. Yani yüzde üç ile beş arası aslında konu strateji. Ama oysa ki sen daha çok stratejiye yönlendiriliyorsun. Sanki orası daha önemliymiş gibi sana öğretildi anne ve baban tarafından, e, gördüğün suistimalden dolayı. Senin sinir sistemine ve bilinçaltına güvenli olmayan bir şey varsa onu sana yaşatmamak için her şeyi yapıyor bilinçaltın. Bunu, onun görevi bu. Görülmeyle ilgili, görülmek senin sinir sistemine güvenli bir deneyim değilse, ha ben görüldüğümde böyle oluyormuş, bu deneyim böyle bir şeymiş, bunu gerektiriyormuş, bunu getiriyor hayatıma. Eğer yazıldıysa bir zamanlar, o zaman tabii ki de sana görülmeyi getirmek istemiyor bilinçaltın ve sinir sistemin. Ne gerekiyorsa yapıyor. Senin yaşam görüşün, zekan, tecrüben neyse yani ona tam uyumlu şekilde yapıyor sana. Tam işe yarayacak şekilde yapıyor. Yani bu tek bir şekilde kendini göstermiyor. Farklı şekillerde kendini gösteriyor. Belki farklı anlarda da farklı şekillerde gösteriyor senin için. Diğeri de sorumluluk. Senin banka hesabında bugün yüz bin dolar olsa, beş yüz bin dolar olsa veya T L işte olarak yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar. Yani senin tavanın neyse, hangi bereket bolluğu yaratmaya başladıysan zaten tavanın o oluyor o sırada. Sen bir anda banka hesabında bir milyon dolara sahip olduğunu gördüğünde, İnan bana insanların normalde söylediği aa işte harika, ne güzel, hayatım değişti, öyle bir şey değil aslında o. Çünkü orada o parayı görmek değil konu, başka bir konu daha var, ondan bahsedeceğim. Orada sen o parayı gördüğünde sinir sistemin ve bilinçaltın ne olacak orada? Sen sinir sistemine ne hissetmeye başlayacaksın ve bu da ne sonuç doğuracak? Çünkü İki tane şey var aslında para kazanmayla ilgili asıl bugün sana bahsetmek istediğim konu. İki tane şey çok önemli. Senin o doygunluk yaşayacağın yaşamı yaratman için. Hem parayı kazanman, yaratman, çekmen, parayı kazanman, alman, kapasiten, sinir sisteminin kapasitesi nedir? Hem de o parayı Tutabilme kapasitesi belki daha da önemli ilkinden. Yani ikisi de eşit miktarda önemli. Parayı çekiyorsun tamam, belki hatta bazı insanlar parayı çekecek kadar sinir sistemleri regüle olmaya başlamış, iyileşmeye başlamış oluyor. İyi bir para gelmeye başlıyor. Bir anda güzel bir para geliyor banka hesabına. Belki işte güzel bir teklif alıyor, güzel bir iş bağlıyor, güzel bir müşteri geliyor. İyi bir para giriyor hesaba. Ama burada tabii ki de <laughs> bunun kadar önemli olan şey o paranın ne olduğu. O para ne oldu? Yani eğer sinir sistemin senin regüle değilse ve bu üyelik içinde yaptığımız çalışmalar, yani çocukluğundan beri olan ve sana tanıdık olan şeyler, bunlarla ilgili eğer sen çalışmadıysan, sen eğer senin tavanın şu an banka hesabında gördüğün paraysa ondan biraz daha fazla para geldiğinde, ya atıyorum mesela sen banka hesabında dolardan bahsedeceğim ben, T L çünkü yani belki bilmiyorum bir süre sonra <laughs> dinleyince çok mantıklı olmayacak. Ee, diyelim ki sen banka hesabında toplam bin dolar atıyorum görmeye alışıksın. Hep bin dolar görüyorsun orada. Sen eğer o ay güzel bir iş bağladın, güzel bir teklif aldın, işte bir şey ve on bin dolar girdi hesabına. Senin sinir sistemin onu tutacak kapasitesi, kapasitede değilse, tutunmaktan bahsetmiyorum, parayı tutmaktan bahsediyorum. O konteynerinin olması, o kapasitenin olması, bu yoksa eğer neler olabilir mesela? Bu kendini nasıl gösterebilir? Bir anda inanılmaz şekilde alışveriş yapma isteği gelebilir. İşte dışarıda yemeğe gidelim, alışveriş yapalım, onu almaya ihtiyacım var, işte ekstradan şunları da alayım, bunları da alayım falan. Böyle alışveriş yapmak güzel bir şey. Yani alışverişin kendisi bir güzel bir şeyler almak, giyinmek tamam harika ama benim dediğim bilinçsiz olması ve böyle doygunluk yaşayarak ve bilinçli olarak değil de bu böyle hani benim çok tanıdığım bir şey geçmişte, böyle sinir sistemimi regüle etmek için alışveriş yapardım. Yani aslında kendimi soothe etmeye, kendi sinir sistemimi regüle etmeye, kendimi yatıştırmak için aslında alışveriş yapıyordum. Mesela böyle bir şey olabilir. O yüzden sen tekrar o tavan bildiğin rakama geliyorsun sürekli banka hesabında. Yani bir şekilde diyorsun ki para elimden akıp çıkıp gidiyor. Tanıdık gelebilir yani bunu söylediğimde. Çünkü belki senin yaratmayla ilgili çok sıkıntın yok artık. Orayla ilerledin ama elinden kaçıyor veya daha yaratmakta da ilerleyeceğin yol var ki hepimizin her zaman yolu var daha çok yaratmayla ilgili. Ama burada iki tane şey çok önemli. Parayı yaratabilme gücün, sinir sisteminin o kapasiteye sahip olması, diğeri de onu tutabilme gücün. Bak tutunmaktan bahsetmiyorum. Yani onu böyle bir kenara koyup her gün bakıp aynı yerde duruyor mu falan değil. Çünkü o da akıllıca değil. Büyük başarılar kazanan insanlar, kendilerini gerçekleştirip kendilerine doygunluk verecek paraları da kazananlar, o büyük şey senin için neyse hiç fark etmez ama güvence hissettiğin, yani yarınla ilgili sinir sistemin güvende hissediyor kendini regüle, senin güvencen var. O parayı yaratabilen insanlar, o parayı aynı zamanda işte o kapasitesi olan insanlar, yani o parayı görüyor. O parayla ilgili o parayı nasıl döndürürüm, o parayı ne, Bir kısmını neye harcarım? Ne şekilde harcarım ve ne şekilde yatırımlar yaparım? Bunu artık iyi bilen kişiler bunlar. Ama bunu bilmek burada olan bir şey değil. Çünkü o bilgi aslında dışarıda. Ben sana birkaç tane kitap söylerim. Hani en iyi yatırım yapma bilmem ne. Onunla o sana yeterli oluyor olması lazım. Ama konu o değil. Yani aldığım bütün business seminerleri, trainingler, eğitimler, üye olduğum yerler vesaire. Yani tabii ki de en çok çalıştığımız şey sinir sistemi ve bilinçaltı. Yani buna mindset de diyebilirsin ama mindset'in altında olan şey de aslında sinir sistemi ve bilinçaltı. Ben RUKEN'le şimdi anladığımın içinde, bu kendini gerçekleştir üyeliğin içinde veya benimle birebir çalıştığın zaman asıl konuyu değiştirecek şey üzerinde çalışıyorum. Yani asıl konu üzerinde. Böyle daha çok ne bileyim değişik böyle ritüeller yapıp sonra işte afirmasyonlar yapıp böyle olmayan bir şey seni inandırmaktansa senin gerçekten hayat içinde, hikayenin içinde yaşadığın o gerçekliğin içinde senin o içindeki çocuk üç yaşında, beş yaşında, dokuz yaşında, on iki yaşında, yirmi iki yaşında neler yaşadı? Yani nelere maruz kaldı? Tabii ki de anne baba, yani ilk çekirdek aile çok önemli. En önemlisi belki yüzde doksanı olayın. Sonra geri kalan da diğerleri oluyor. Bunlarla çalıştığımızda yaşamımızı gerçekten değiştirmeye başlıyoruz. Yani yaşadığın her travmanın içine gelip oraya, orayı iyileştirmekten bahsetmiyorum. Senin sinir sistemin neyi, neye maruz kaldı, neyi öğrendi, ne oldu sürekli? Disregüle, yani sinir sistemin disregüle olup bunu seni yatıştıramayan bir anne, sana destek olamayan bir baba olduğunda, senin duygunu gören, duyguna alan tanıyan, buna şahitlik edebilen, duygularını geçerli kılabilen, sana şefkat gösterebilen, senin o ışığını parlatmana izin veren, gerçekten sana inandığını hissettiren ve sen yeterlisin, sen değerlisin sana hissettirebilen, seni zorladığında, kırdığında, üzdüğünde davranışlarının sorumluluğunu hemen alabilen, hemen tamir etmek isteyen, yani gerçekten o yetişkin bilincinde olan insanlar tarafından büyütülmediğimiz için şimdi yapılması gereken şey senin yetişkin bilincine gelmen. Çünkü sen çocuk bilincinde, ergen bilincinde olduğunda aslında istediğin kadar çabala, inan bana işinde istediğin kadar çalış, istediğin kadar çabala, istediğin kadar doğru stratejin olsun, istediğin kadar doğru ürün veya hizmeti satıyor ol. Bu tam da yaşadığım şeydi benim. İstediğim kadar çalışayım, çok çalışıyordum, çok doğru bir fikirdi, çok doğru bir ürün, yani dünyada bileceğim en doğru üründü. Yani hala hani inandığım bir ürün, yani o kadar inandığım bir şeydi. Geçici bir şey değildi. En doğru ürün, en doğru strateji, en doğru estetik vesaire neyse. Ama eğer benim bilinçaltım ve sinir sistemim başarılı olmakla ilgili hiç fark etmeden, ben hiç fark etmeden çok korkuyorsa, çünkü ben işte o parayı kazandığımda görülür olacağım. Ailem görecek, akrabalarım görecek, arkadaşlarım görecek. Yani ilk önce tanıdığım insanlar beni görecek. Oradaki tehlike. Zaten en önemli tehlike asıl orada oluyor. İnsanlar toplumda birinin onu görmesinden değil de Yani oradaki dışarıdaki korku da içeriğiyle alakalı. Sen asıl annen, baban, akrabaların, yeğenin, kuzenin, dayın, amcan, teyzen, yengen bilmem kim seni gördüğünde ne yaşayacağınla ilgili yaşadığın, e, deneyimlediğin şeylerden dolayı hissettiğin korku aslında senin ışığını kapatmana neden oluyor. Ve sen istediğin kadar çalış, dediğim gibi istediğin kadar doğru stratejin olsun, doğru ürün olsun, doğru fikir olsun. Bunların hiçbiri önemli değil. Asıl önemli olan şey senin sinir sistemin para kazanmak, senin görülmenle ilgili, o sorumluluğu almanla ilgili neleri tekrar ve tekrar deneyimledi. Bunları altyazı olarak, enerjisel olarak, zihinsel olarak, sözsel olarak neleri deneyimledi tekrar ve tekrar. Annen baban para kazanmakla ilgili, parayla ilgili, zenginlerle ilgili, başarılı olmayla ilgili, kendi işine sahip olmayla ilgili neleri ima edip söylüyorlardı? Senin o şeyi yaratabileceğinle ilgili, yeterliliğinle ilgili, yapabileceğinle ilgili neleri ima edip söylüyorlardı? Direkt söyledikleri şeyleri çoğunu hatırlamayacaksın. İnan bana hatırlamayacaksın çünkü çok zordu o yaşadığın şeyle başa çıkmak o sırada. O yüzden bastırıp görmemezlikten gelmek ve farklı savunma mekanizmaları daha kolaydı. Ama neyi ima ettiklerini vücuduna sorarsan sana söyleyecektir. Sinir sisteminde hala çünkü onlar olduğu için sana söyleyecektir. Ama bunların hepsini teker teker bizim iyileştirme şansımız var. Senin bunlarla ilgili adım atman için yaşamını yaratmaya başlaman, kendini gerçekleştirmeye başlamanla ilgili işte ertelemenin nedeni, donmanın nedeni vesaire bütün bunlardan dolayı veya kendini sabote etmen tüm bunlardan dolayı bilinçaltın ve sinir sistemin. Biz de üyeliğin içinde bunlarla ilgili çalışıyoruz. Şefkatli ve güvenli bir alanda senin bunları fark etmen ve bunları dönüştürmeye başlaman için. Çünkü senin yaşamını yaratmaya ve kendini gerçekleştirmeye başlaman için daha fazla bekleyecek zamanın yok. Yani beklemek senin ödeyebileceğin bedeller getirmiyor. Beklemek hiçbirimizin ödeyebileceği bedeller getirmiyor. Hiçbirimiz o bedelleri ödeyemeyiz. Hele ki iki bin yirmi altı yılı kesinlikle bekleme yılı değil. Hareket etmen gerekiyor, aksiyon alman gerekiyor, konfor alanından çıkmayı pratik etmen gerekiyor. Sürekli sürekli tekrar ve tekrar ve düşsen de kalkmayı öğrenmen, bunu normalleştirmen, e, o e, flexibility'nin olması, sorunlar karşısında çözüm bulabilme yeteneğini uyandırman, o kaynak yaratabilir hale gelmen vesaire çok önemli. Bunları da ancak deneyimlediğin zaman kendine kanıtlıyorsun. Çünkü sen şimdi yaptığın şeylerle, yani şimdiye kadar yaptığın şeylerle şimdiye kadar aldığın sonuçları alacaksın. Ne kadar çalışıp çabaladığın hiç önemli değil, inan bana. Önemli olan sürdürülebilir bir şekilde sana doygunluk veren sonuçları alman. Kendini gerçekleştirmeye başlaman için ve o yola başlaman için senin daha çok bekleyecek zamanın yok. Daha çok beklemene gerek yok. Daha çok beklemek hiçbir şey değiştirmeyecek. Daha çok beklemek hiçbir şeyi daha kolaylaştırmayacak. Tam tersine ne kadar çok beklersen o kadar çok o gün ödediğin bedeller artacak. Yani sen bu işe ne kadar hızlı başlarsan ödediğin bedeller daha az olacağı için daha hızlı ilerlemeye başlayacaksın. O yüzden bekleyecek bir zaman yok. Daha çok iyileşmene gerek yok bu yola başlaman için. Bir şeylerin daha farklı, durumların daha farklı, o kişinin daha sakin, o kişinin seni takdir ediyor, o kişinin şöyle davranıyor, o işte bilmem nenin işte ilişkinin oturmasına, evliliğinin oturmasına, çocuğun hayatının oturmasına falan gerek yok. Bir, bir konuda bir şartların değişmesine gerek yok. Yani sen şu kadar para kazanmaya başladıktan sonra kendimi gerçekleştirme yoluna cesaret edeceğim diye bir şey yok. Bunların hepsi işte kendini koruma mekanizması. Bilinçaltın ve sinir sisteminin para kazanmayı, başarılı olmayı, görülmeyi, o sorumluluğu almayı tehlikeli bir şey olarak şu an algıladığı için sen istediğin kadar doğru insanla doğru şeyleri, doğru stratejiyi, doğru fikri yap. Yine alacağın sonuçlar sana annenin babanın sana sürekli tekrar ettiği şeyler. Kendine bunları tekrar edip bunların kanıtını deneyimlemektense yaşamında ilerliyor olmayı deneyimleme zamanın geldi. Çünkü ihtiyacın olan her şeye sen şu anda zaten sahipsin. İnan ki bana bekleyecek hiçbir zaman yok. Eğer herhangi bir sorun varsa bana Instagram'dan direkt mesaj yazabilirsin. Aşağıda yorumlara da yazabilirsin. Aşağıda kendini gerçekleştir üyelik detaylarını göreceksin. Seni bekliyorum. Kapılar açıldı. Ocak ayında canlı buluşmalarla başlıyoruz. Üyeliği satın aldığında portala erişimin başlıyor. Üyelikle ilgili çok kısa bahsedeceğim. Kendini gerçekleştir üyelik minimum altı aylık bir üyelik. Bu üyeliğin içinde bu üyelik nedir? Kendini gerçekleştir üyeliğin içinde biz dört tane canlı buluşma yapıyoruz her ay. Her ay dört tane canlı buluşmamız oluyor. Ayrıca sen üyeliği satın alır almaz portala erişimin oluyor. Portal dediğim şey de Netflix gibi senin yedi yirmi dört ulaşabileceğin, içinde birçok sinir sistemi regüle edici pratiklerin olduğu, beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık işte sabah uyandığında akşam yatmadan evvel uygulayabileceğin veya bir aksiyon alacağın, farklı bir şey yapacağın, çalışmaya başlayacağın o gün seni böyle regüle edecek veya bir şeye üzüldün, kızdın, öfkelendin, hayal kırıklığına uğradın, kafa karışıklığı yaşıyorsun vesaire. Yine uygulayıp yine seni regüle edip merkezine getirecek çalışmalar. Biz zaten bu çalışmaları bütün buluşmaların içinde farklı şekillerle yapıyoruz. Sinir sistemiyle çalışıyoruz, bedenle çalışıyoruz, yani somatik şeyler yapıyoruz. İç çocukla çalışıyoruz. Bunları böyle hiç deneyimlemediğin şekilde en şefkatli olacak şekilde yapıyoruz ve sen kendine ilk defa bu kadar şefkatli olduğunu deneyimleyeceksin. Yani kendine olan şefkati birebir ilk defa deneyimlemeye başlayacaksın. Sen bütün bu iyileşme süreçlerinden geçerken aynı zamanda da kendini gerçekleştirme yoluna başlıyorsun. Yani kendini gerçekleştirme yoluna başlamak için bir şeyi beklemiyorsun. Bugün yaşadığın durumun içinde, hikayenin içinde yapman gereken o ibre oynatıcı aksiyonları görmeye başlaman için o pratikleri anlaman, senin şu anda olduğun yerden varmak istediğin yere gitmen için ilk bugün yapman gereken adımlar nedir? İlk bugün, yani hemen yarın, Ertesi günü hani böyle iki yıllık beş yıllık planlar falan değil yani veya işte seni o sonuç çok korkutuyor şu anda, çok alakasız bir yerdesin. Hepimiz gitmek istediğimiz yerle şu an farklı bir yerdeyiz. Ama işte konu sadece önündeki adıma bakmak. Yani o tepeye bakmak zorunda bile değilsin sürekli. Belki o tepeye bakmaya zamanla başlayacaksın. Sinir sistemin regüle olmaya başlayacak ve yaratabileceklerinden korkmamaya başlayacaksın. Yani seni eskisi kadar korkutmayacak veya o korku yine derinde bir yerlerde olabilir ama hayatındaki etkisi yüksek olmayacak. Sen bugün konfor alanından çıkmaya başlayacaksın. Her gün konfor alanından çıkmak nedir? Biriyle doğru şekilde iletişim kurmak nedir? Sağlıklı sınırları koymak nedir? O sağlıklı sınırlar nasıl bir şey? Neler yapabilirim? Alternatifler nedir? Benim annemle, babamla ilgili, ailemle ilgili, akrabalarımla ilgili, eşimle ilgili, belki sevgilimle ilgili, arkadaşlarımla ilgili, sosyal yaşantıda iş arkadaşlarımla ilgili, çalıştığım insanlarla ilgili, çalıştırdığım insanlarla ilgili sağlıklı sınır benim hayatım için, benim kalbim, benim ruhum için, benim gerçeğimde nedir? Bunları fark etmeye başlayıp birçok çalışmayı da sen kendi kendine yapıyor oluyorsun aslında. Yani bizim yaptığımız çalışmaların içinde ille bana soru sormak zorunda değilsin, benimle bir şey paylaşmak zorunda değilsin. Paylaştığın zaman tabii ki de çok büyük yararı olacaktır ama onun için de kendine zaman verebilirsin belki veya benimle birebir çalışmaya da başlayabilirsin. Aşağıda birebir paketleri de bulacaksın. Benimle birebir çalıştığında, birebir seanslar almaya başladığında üyelik de dahil oluyor otomatik olarak. O süre boyunca sen üyeliğe de erişimin oluyor. Ayda dört tane canlı buluşma yapıyoruz. Tüm geçmiş eğitimler portalda. Tüm çalışmalar zaten portalda da oluyor. Sadece birkaç çalışmanın kaydını yapmıyoruz. Dans buluşmamız oluyor. Mesela işte kendinden eminliliği, kararlılığı bedenlemen için yirmi beş dakikalık bir dans buluşmamız oluyor vesaire. Bunların hepsini Zoom üzerinden yapıyoruz. Dans buluşması vesaire veya bana bir soru soracaksın, kaydı durdurmamı istiyorsun vesaire. Bunların hepsini yapabiliyoruz üyeliğin içinde. Senin gerçekten o podcast'ta bahsettiğim netliği yaratman, sağlıklı sınırları koyman, sağlıklı sınırları anlaman, ibre oynatıcı aksiyonları anlaman, ajanda sistemini anlaman, yani hem stratejiyi anlaman hem de kendini iyileştirip asıl farkı yaratacak, yani seni aslında durduran şeylerle ilgili yapman gereken şeyleri fark etmeye başlayacaksın ve bunlarla ilgili aksiyon almaya başlayacaksın. Para kazanmak senin için güvenli bir şey değilse bilinçaltın elinden gelen her şeyi yapar parayı kazanmaman için veya başarılı olmaman için. Onun görevi bu. Ama işte bununla ilgili çok büyük farklar yaratabiliriz. Çünkü benim tanıdığım, bana ilham veren, müthiş şeyler yaratan insanlar hepsi istisnasız çok zor hikayelerden gelen insanlar, büyük travmalar yaşamış insanlar ve tam tersi deneyimleri yaşamış kişiler. O yüzden tamamıyla değiştirebiliyorsun her şeyi. Çünkü asıl işte benim inandığım şey senin içerideki full kapasiten senin tahmininden de çok büyük. Senin, senin doğanda aslında hayatta ilerlemek var. Senin doğanda ertelemek, beklemek, para, beklemek, para kazanmamak, İşte sürekli başarısızlıkla, sürekli yetersizlikle başa çıkmaya çalışmak falan değil. Senin doğanda ilerlemek var. Zorluk yaşamamak değil, zorluklar yaşayıp daha güçlenmek ve o kahramanın yolculuğunu yaşamak ve o işte vizyonundaki kadın adam olmaya başlamak. Ama o kadını, adamı bugün olmaya başlayabilirsin. Belki onu tamamıyla bedenlemeyeceksin ama bedenlemeye başlayabilirsin. Seni üyeliğe muhakkak bekliyorum. Benimle birebir çalışmak istersen de aşağıda detayları göreceksin. Herhangi bir sorun varsa bana direkt mesaj yazabilirsin Instagram'da. RUKEN'LE ŞİMDİ ANLADIM. Onun da linki aşağıda. Seni seviyorum. Aşağıda yorumlarda da yazabilirsin ayrıca. Seni seviyorum. En parlak halini göreceğim. Tüm hassasiyeti, şefkati ve empatisi yüksek bireylere seni seviyorum.